Niğde Elma Üreticileri Birliği Başkanı Atilla Kaplan, Niğde'de elma bahçelerinin tamamına yakınının zirai don nedeniyle zarar gördüğünü ve bu durumun etkisinin gelecek yılda görülebileceğini anlattı. Zirai dona karşı aldıkları önlemleri Niğde Anadolu Haber'e anlatan Başkan Kaplan, duman, don tavanı ve spring yöntemiyle zirai dona karşı mücadele ettiklerini ifade etti.
Bunun için aktif pasif yöntemler var. Çok birçok yöntem var. Bunlardan hepsini biz uyguluyoruz. Bizde Niğde ilinde intensif tarım yapan gerçekten modern bahçeler var. Üstü açık fabrika diye nitelendirdiğimiz bahçeler var. Dolayısıyla bu bahçelerde biz işte saman yakma ya da başka bir şey yapıp duman çıkarma şeklinde dumanlama yapıyoruz. Duman yapıyoruz ki yukarıdaki soğuk hava duman olduğu için aşağı çökmesin diye. Yani yukarıdaki soğuk havayı aşağı çöktürmemek için duman yapıyoruz. Ya da don tavanı diye bir şey var, tabir var. Don tavanı aşağı doğru çöker. iki metrede falan kalır. iki metrenin üzeri bir buçuk iki metre. Onun üzeri dört derece daha sıcak olur. Bunun için havayı karıştıran pervaneler kullanıyoruz. Yani altmış dönüme yetecek şekilde pervaneler kullanıyoruz. Onunla karıştırdığımızda havayı iki derecelik bir sıcaklık artışı sağlamış oluyoruz. Bu bahçelerimizin birçoğunda var. Onun dışında spring yöntemi kullanıyoruz. Spring yöntemi kullanırken bazı bahçelerimizde var. Spring yöntemi kullanırken bir gram su donarken etrafa seksen kalori ısı enerjisi veriyor. Dolayısıyla biz dönüme iki üç ton su kullandığımızda saatte e, ciddi bir ısı enerjisi açığa çıkıyor. E, şeyin üzerini, bitkinin üzerini buz kaplıyor. Buzun altı hep sıfır derecede durduğu için bitkimiz zarar görmüyor. E, bitki nasıl zarar görüyor? İşte kabarmış tomurcuklar eksi üç nokta dokuz derecede, açmış çiçekler eksi iki nokta iki derecede, küçük meyveler eksi bir nokta bir derecede. Ha biz sıfır derecede tuttuğumuz için bunu korumuş oluyoruz. Ama yaşadığımız soğuklar maalesef doğal afetti gerçekten. Ekstrem bir soğuktu. Yani eksi altı dereceyi geçtiğinde, eksi dokuz dereceleri bulduğunda yaptığımız bu spring yöntemi meyveyi korumayı bırakın, meyveyi korumak bir yana ağaca zarar vermeye başlıyor. Ağacımıza zarar vermeye başlıyor. Dolayısıyla biz bunların birçoğunu işte brülör gezdiren bahçelerimiz var. kırk dönüme tekabül ediyor. Bahçenin içinde devamlı geziyor ısıtıcılar. Bunlardan da var ama hiçbiri bir şey ifade etmedi. Tarsim sigortası yaptırmadan da bu kapsama iki bin doksan sayılı kapsam alıp Tarım Bakanlığı'na talimatlarını verdi. Sayın Bakanımız da bu konuda teşekkür ediyoruz. Hemen sahada çalışmalara başladılar, hasar tespit çalışmalarına. İnşallah sürdürülebilir olur. Bizler bu bahçeciliği devam ettirebiliriz. Donu var, dolusu var, sıcağı var, kurağı var, hastalık zararlısı var. İşte fizyolojik depo hastalıkları var. Birçok parametre var. Yani biz hepsini aşıyoruz ama yine de Üretim e, sevdalısıyız diyeyim. Yani üretim gerçekten bizim için mutluluk verici bir şey. Bize göre elma yüzde yüz zarar gördü. Yani yüzde doksan beş diyoruz bunu, yüzde beş bir pay bırakıyoruz bir kenara ama e, gerçekten yüzde yüzü zarar gördü. İşte bu yıl e, üründe kaybımız olduğu gibi gelecek yılın ürününde de sıkıntımız var. İşte meyve gözleri elmadaki yıllık dallarda oluşur. Bir yıl meyve topladığımız yerden tekrar meyve gözü oluşturur. Şimdi o tamamen kurudu gitti. Seneye de meyve gözü oluşturacak bir şey kalmadı. Evet. Bir topuz, dalcık, kargı, kese, çıtanak dediğimiz dal, meyve dalları var. Onlar kalmadı. Onları kuruttu zaten. Dolayısıyla iki bin yirmi altının ürününde bizim için ciddi sıkıntı.